Halil, ameliyata girmeden önce aldığı ilaçların etkisinde olmasına rağmen Zeynep'in her sözünü hissedecek kadar uyanıktı. Zeynep'in içinden gelen duygularını ifade etmek istemesi, Halil'i duygusal olarak derinden etkileyecekti. Ameliyat sonrası Halil, uyuşukluğun etkisinden kurtulduğunda Zeynep'in aşk dolu sözlerini hatırlamayacaktı. Ancak çiftin arasındaki bağ, romantizm dolu anlarında daha da güçlenecekti. Zeynep, Halil'e kendi elleriyle hazırladığı çorbayı içirerek sevgisini bir kez daha gösterecekti. Halil, esprili bir şekilde hasta yatağında olmasına rağmen Zeynep'i güldürmeyi başaracak ve birlikte geçirdikleri zamanın tadını çıkaracaklardı. Bu durum, Alper'i daha da sinirlendirecek ve onun için yeni bir hamle zamanı gelecekti. Alper çiftin arasını bozmak için daha agresif bir hamle yapacak olsa da başarılı olamayacaktı. Zeynep ve Halil'in birbirlerine olan sevgisi ve dayanışması Alper'in planlarını boşa çıkaracaktı. Artık Alper'in diziden ayrılma zamanının geldiğini düşünüyor olabilir miyiz? Görüşlerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Unutmayın, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin.